Arkadaşlar merhaba. Bugün sayı sistemleri yani çözümleme konusuna başlayacağız. Bu konuda 2 basamaklı, 3 basamaklı, 4 basamaklı sayılar olacak ve bu sayılar için basamakların değerleri üzerinde denklemler kurup soruları çözüme ulaştıracağız. Mesela burada bir ABCD 4 basamaklı sayısı verilmiş. Arkadaşlar en sağdaki birler basamağı oluyor ve birler basamağının değeri yani orada bulunan rakam 1 ile çarpılacak. Bakın D çarpı 1. Burada yazmamıza gerek yok aslında. C yani sağdan ikinci sıradaki olan C onlar basamağı, onlar basamağındaki rakam da 10 ile çarpılıyor. C çarpı 10 ve daha sonra hepsi toplanacak arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Üçüncü olan, sağdan üçüncü olan yüzler basamağı. Yüzler basamağının basamak değeri 100. Yani 100 ile çarpılacak buradaki B. B çarpı 100 ve son olarak binler basamağı, o da 1000 çarpı A diye çözümleyip sonuca ulaştıracağız. Mesela alttaki soruyu inceleyelim arkadaşlar ve soru üzerinden konuyu anlatmaya çalışalım size. AB ve BA iki basamaklı sayılardır diye başlamış. Bakın böyle başlamazsa matematiğin geneli için konuşuyorum. Biz A ve B harflerini yan yana görürsek, eğer ki iki basamaklıdır diye belirtmemişse soru. Bakın arada çarpı var anlarız. Yani biz bunu A çarpı B diye anlarız. Ama AB iki basamaklı sayıdır derse biz orada arada çarpı var anlamayacağız. AB iki basamaklı bir sayı, yani A'ya ve B'ye rakamlar gelecek. A'nın alabileceği ve B'nin alabileceği değerler 0'dan 9'a kadar değerler. Mesela A'nın yerine biz 12 yazamayız. Yazarsak AB iki basamaklıdır diye başlıyor ya hani soru. İki basamaklıya ters oluyor. Çünkü bakın yazın 12 yazdın, B'de 5 yazdın. Ne oldu? 3 basamaklıya çıktın. Dolayısıyla A'nın yerine gelebilecek, A'nın ve B'nin yerine gelebilecek değerler rakamlar. Mesela A'ya 8 gelsin, B'ye 3 gelsin. Ne oldu? 83 iki basamaklı bir sayı olmuş oldu. Evet, şu soruya bakalım arkadaşlar. Soru üzerinden anlatmaya çalışayım size konuyu. AB ve BA iki basamaklı sayılardır. A artı B'nin 4 olduğu verilmiş. Buna bir şey yapamayız arkadaşlar. Bu verileni biz kullanacağız. Nerede kullanacağız? Bize sorduğunu bulurken bir yerlerde A artı B denk gelecek ve bunu kullanacağız. Bakın bize AB artı BA toplamı soruluyor. Çözümleyelim. Bakın birler basamağı, onlar basamağı. Onlar basamağı yani onlar basamağından başlayın. Soldan başlamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Dolayısıyla bunun yazımı 10 çarpı A olacak. Ya da 10A kısaca. Bunun için artı B yazdık. Bakın bu şekilde hep çözümleyeceğiz. Benzer şekilde 10B ve 1A. Yani sadece A. 1A yazmak biraz daha garip durur. O yüzden sadece A yazmanızı tavsiye ederim. Hatırlarsanız denklem Lerle alakalı, matematiksel çözümlerle alakalı nasıl düzgün yazmanız gerektiğini ilk dersimizde konuşmuştuk. Bakın eşittirleri alt alta gelecek şekilde devam edin. Alt alta yazın. Daha sonra ne yapacağız? Aynı cinsleri toplayacağız. Harfli ifadelerde yaptığımız sistemi düşünün arkadaşlar. Yani 10A ve 1A toplarsak 11A. 1B ve 10B toplarsak 11B. Dolayısıyla burada ortak parantezi alma işlemiştik sizinle temel bilgilerde. 11 parantezini alırsam A artı B kalıyor. A artı B yerine de biz 4 yazabiliyorduk. Soru vermişti bize. Yazarsak 11 çarpı 4'ten sonuç 44 elde edilir. Bir başka soru inceleyelim. ABC ve CBA 3 basamaklı sayılar imiş, söylenmiş bize. ABC eksi CBA 495'miş. Arkadaşlar bu sefer buradan başlayacağız. Yani bunu çözümleyeceğiz. 100A yazıyorum. Şimdi bunun da pratik yolunu biraz sonra göstereceğim size arkadaşlar. Her seferinde böyle uzun uzun yazmanıza gerek olmayacak. Şimdi de bunu da uzun yolla yapalım. Sonra bir de pratik yolu göstereceğim. 10B. Birler basamağı 1C yani C. Bakın eksi varsa arkadaşlar, denklemlerde eksi varsa eksiden sola gelen ifadeyi parantezli yapın. Yoksa hata yaparsınız. Neden? Bakın bunu da anlatayım size. Diyelim ki parantez koymayı unuttunuz. Çözümleyelim. 100C 10B ya. Gidip buraya artı 10B yazarsın. Hatalı olur. Ve artı 1A. Sadece A. Eşittir 495. Şu an hatalı. Neden? Bu eksi arkadaşlar hem bunun hem bunun hem bunun eksisi. Yani ne yapacağız biz? Parantezli çalışacağız. Buraya parantez koyarsak eksi hepsine işlemiş olacak. Şimdi tekrar yazalım burayı. 100A 10B artı 1C. Eksi içeri dağıtırsam eksi 100C eksi 10B. Bakın şöyle eksiyi dağıtıyoruz. Ve eksi A eşittir 495. Bakın A'lara dikkat edin. 100A eksi 1A'dan 99A kaldı. 10B eksi 10B bunlar birbirini götürür. Ve C eksi 100C bu da eksi 99C yapar. Eşittir 495. 99'lar ortak. 99 parantezini alırsak ne kalıyor? A eksi C kalıyor arkadaşlar. Eşittir 495. Her tarafı 99'a bölersek buradan A eksi C'yi 5 elde ederiz. Zaten bize de A eksi C soruldu. Ha şöyle oluyor bazen. C eksi A'yı soramaz mıydı? Sorabilirdi. Ama B ile ilgili bir şey soramazdı. Çünkü elimizdeki denklemde B'ler yok oldu. Ya da A artı C'yi de soramazdı. Fakat burada yorum sorularına açık oluyor. Mesela birkaç soru türetelim. Şimdi ikinci sorumuz bu olsun. C eksi A nedir? C eksi A ile A eksi C arasındaki olay ne? Birbirinin tam eksiye göre ters işaretlisi. Yani eksi parantezini alırsanız burası da A eksi C olacak. A eksi C. Dolayısıyla A eksi C'yi biz 5 bulmuşsak ne oluyor işlem? Eksi 5 olmuş oluyor. C eksi A'nın sonucu eksi 5 olmuş oluyor. Peki şuraya bir üçüncü soru.
Yine aynı soru verildi. ABC eksi CBA farkı 495 verildi ve şunu sorsun. A artı B en çok kaç olabilir diye sorsun. Şimdi biz ne elde ettik? A eksi C'yi 5 elde ettik. A eksi C eşittir 5. Bir AC tablosu yaparsak farkı 5 olacak şekilde hangi ihtimaller var? Mesela 5 0. Aslında 0 alamayız. Şimdi neden? En az sorusu olsaydı, bak en azı da yapalım. Dördüncü soruda şuraya diyelim. En azı olsun. Şimdi ben yazayım ihtimalleri, sonra eleyeceğiz bunu arkadaşlar. 6 1 yani A eksi C 5 olacak şekilde ihtimalleri yazıyorum. 7 2, 8 3 ve 9 4. Arkadaşlar en çok sorusunda ne yapacağız? 9 4'ü kullanacağız. 9 artı 4'ten 13 olur. A ile B, A, B demeyelim. Bu C olacak değil mi arkadaşlar? Orada küçük bir hatamız olmuş. A artı C en çok 9 artı 4'ten 13 olabilir. Peki en az derse mesela A eksi C için söylüyoruz. Pardon. A artı C için söylüyoruz. En az derse. Ne olabilir? 5 eksi 0, 5 artı 0 diyemeyiz. Neden? 5 eksi 0 tamam. 5 yapıyor ama bakın CBA 3 basamaklı sayı ya. Eğer sen C'ye 0 koyarsan 3 basamaklı sayı olmaz. 2 basamağa düşer. Dolayısıyla madem C'ye 0 veremiyorsam A'ya da 5 veremem. Bu satır iptal oluyor. O yüzden A artı C için en az ifadesinin cevabı buradan 6 artı 1'den en az 7 olabilir. En çok da 9 artı 4'ten 13 olabilir. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Yani illa burada A eksi C'yi soracak diye bir şey yok. C eksi A'yı sorabilir. A artı C üzerinden yorum yaptırabilir. En az en çok diye. Tüm ihtimalleri göstermeye çalışıyorum size arkadaşlar. Evet, sıradaki sorumuza bakalım. 4AB sayısı AB sayısının 6 katından 25 fazla ise AB sayısını bulalım. Bakın bir cümle var burada. Bu cümleyi, bu ifadeyi biz matematik şeye çevirmemiz lazım. Matematiksel bir denkleme dönüştürmemiz lazım. Arkadaşlar size burada bir tavsiyem var. Gelin matematiksel bir ifadeyi, bu problemlerde de olabilir. Nasıl denkleme dönüştürürüz? Bunu çalışalım sizinle biraz. Buna çalıştıktan sonra bu soruya geri dönelim. Şimdi bu çalışmamızda nokta nokta ek olarak ı ya da s da olabilir yani burada. Nokta nokta nın. Nın yerine arkadaşlar ından eki de olabilir. Şimdi bunları cümlelere çevirince daha rahat anlayacaksınız. Bu ekleri cümlelerde yakalayacağız. Yakaladığımız zaman arkadaşlar ı ve s eklerinden sonra eşittir koyacağız. Bu kısma söylenen işlemi yapacağız. İşlemi yap. Şimdi küçük bir örnek. Mesela desek ki bize Ali'nin yaşı Veli'nin yaşının 3 katıdır dese. Nokta nokta diyecek, soru devam ediyor. Şimdi biz nasıl başlayacağız? Bu ifadeyi matematiksel denkleme dönüştürmeye nasıl başlayacağız? Onu anlatıyorum. Arkadaşlar Ali'nin yaş I. Bakın I'yı gördük.
Ne yazarsın? Ali eşittir. Bakın Ali'nin yaşı eşittir. Veli'nin yaşının ekini de gördük. 3 katıdır. Demek ki Veli çarpı 3 olacak. İşlemi sağ tarafa nın olan yere, ından olan yere yapıyoruz. Mesela Ali'nin yaşına, Veli'nin yaşına istersen x dersen, misal veriyorum. X ile 3 çarpılacak. Veli'nin yaşı x ise Ali'nin yaşı da 3x çıkmış olacak. Hani bir kenarda bir Ali Veli tablosu yaparsan yaşları açısından Veli'ye x verdiğin anda bu denklem sağlanabilmesi için Ali'nin 3x olması gerekiyor. Mesela bu soru şöyle devam edebilirdi. Ali'nin yaşı Veli'nin yaşının 3 katıdır. Ali ile Veli'nin yaşları toplamı 24 ise Ali kaç yaşındadır? Şimdi biz x ve 3x'i bulduk ya. Toplamı dedi bakın. 24 dedi. 4x eşittir 24. Buradan her tarafı 4'e bölersen x 6. X 6 ise buradan hop Veli 6 yaşında, Ali de 3 çarpı 6'dan 18 yaşında diyebilirdik. Benzer şekilde ından ekiyle de yapılabilirdi. Ali'nin yaşı Veli'nin yaşından 12 fazladır dedi. Şimdi gelin bunu matematikçeye çevirelim. Bakın Ali'nin yaş ı ekini gördünüz. Veli'nin yaş ından ekini de gördünüz burada. Ali eşittir Veli artı 12. Arkadaşlar ı ekinden sonra eşittir koyuyoruz. Yani ı kime ait? Ali'nin yaşına ait bir ek. Ali'nin yaşı eşittir Veli artı 12 olacak. Yine bir Ali Veli tablosu yaparsanız, kimin ne olduğunu anlamak açısından böyle bir tablo yaparsak, Veli'nin yaşına x dediğimiz anda, bakın buraya x koyduğunuz anda Ali neye eşit oluyor? X artı 12 eşit olmuş oluyor. Mesela soru yine az önceki gibi devam etsin. İkisinin yaşları toplamı 24 ise Ali kaç yaşındadır desin. Yine ne yaparız burada? X ile x artı 12'yi toplayıp 24'e eşitleriz. Buradan 2x eşittir 12'yi karşıya atarsan 12x eşittir 6 çıkar. Hop 6 yerine koyarsan Veli 6'ymış. Burada yerine yazarsam da 18'miş mesela. 6 artı 12'den. Şimdi basitçe matematikçeyi, Türkçeyi nasıl matematikçeye çeviririz onu anlatmaya çalıştım. Aynısını gelin bu soruda uygulayalım şimdi. Bakın 4AB sayısı I ekini gördük. Nasıl kuracağız denklemimizi? 4AB eşittir. AB sayısının, demek ki AB kısmına işlem yapacağız. Ne yapacağız? 6 katının çarpı 6, 25 fazlası artı 25. Bakın ne anlatıyorsa o. Kat dediği için çarptık. Fazlası dediği için ekledik. Eksiği deseydi çıkarırdık mesela. Yarısı deseydi bölerdik 2'ye gibi durumlar söz konusu. Şimdi bu denklemi çözmeye çalışalım arkadaşlar. Burada çözümleyeceğiz. Şurada kendimize yer açalım. Evet, şurada kendime yer açtım. Arkadaşlar çözümlemeye başlıyorum. Yüzler basamağı olduğu için 4 çarpı 100 artı onlar basamağı olduğu için 10A, birler basamağı olduğu için 1B eşittir. 10A artı 1B. Bakın çarpı 6 var ya, burayı parantezli yapmanız lazım. Yine çarpmada da parantezli çalışacaksınız.
Artı 25. Ne oldu burası? 400 10A artı 1B sadece B. 6'yı içeri dağıtıyorum. Eşittir 60A artı 6B artı 25. Arkadaşlar 25'i 400'ün yanına gönderelim. Eksi olarak. Eksi 25. 10A'yı eksi olarak sağ tarafa 60A'nın yanına gönderelim. Aynı şekilde B'yi de bu tarafa gönderelim. 60A eksi 10A artı 6B eksi B. Ne oldu? 375 eşittir 50A artı 5B. Sağ taraftakiler 5 parantezine alınabilir ve yazılırsa 10A artı B olur. Burası 375. Arkadaşlar her tarafı 5'e bölerseniz, şuradan devam edeyim. 375'i 5'e bölersek 75 çıkacak. Yani 75 kime eşit oluyor? 10A artı B'ye eşit. Böyle bir durumla karşılaşırsanız bakın 10A artı B 75 ise arkadaşlar onlar basamağı direkt, yani 10'la çarpılmış bir pozisyonda ya, onlar basamağı direkt 7'dir. Yani onlar basamağı 7 zaten görünüyor. Dolayısıyla 10'la çarpılan buradaki bilinmeyen 7 olacak. A 7 olacak. Birler basamağındaki de 5 olacak. B de 5'tir. Dersiniz ki hocam başka sayı sağlamaz mıydı? Sağlar. Mesela A'ya 6 verirsen, B'ye 15 verirsen sağlıyor bakın. Sağlamıyor demiyorum. Fakat bizim için A ve B rakam olmak zorunda. Rakam olacağı için 9'u geçemiyoruz mesela. B 15 olamaz. Niye? AB 2 basamaklı sayı. Ya da soruya böyle geri dönersek 4AB 3 basamaklı sayı. Sonuçta 4AB sayısı demişiz. 3 basamaklı sayısı dersek aslında daha güzel olur. AB 2 basamaklı sayısının dersek daha güzel olur. Denmesi lazım yani doğrusu budur. Şimdi aklıma geldi arkadaşlar, az önceki soruda ben size pratik bir şey anlatacağım dedim ama unuttum geçtim. Hemen geri döneyim arkadaşlar, hatırladım. Anlatacağım olay şuydu. Şimdi burada 100A, 10B, C diye böyle parçalıyoruz ya. Bu şekilde uzun uzun yazmaya lüzum yok. Arkadaşlar şuradaki birinci satırı ve ikinci satırı hiç yazmadan direkt üçüncü satırla başlayabiliriz. Nasıl mı? Bakın 100A var. Bunu ben görebiliyorum yüzler basamağında. Eksi 1A var. Hemen zihnimden 100A'dan 1A'yı çıkarıp 99A kalır diyebilirim. 10B eksi 10B. Zaten bunlar birbirini götürecekler. 1C eksi 100C yaptığımda da eksi 99C kalır diyebilirim. Bakın gözümüzle bu kısmı halledebiliriz. Eşittir 495 deyip devam edebiliriz. Devamı zaten az önce yaptığımız gibi şu satırın alt tarafı. Basamakların sayı değerlerinin artırılması veya azaltılması ile alakalı bir örneğimiz var. Onu inceleyelim. 3 basamaklı bir sayının birler basamağındaki rakam, bakın birler basamağındaki rakam 2'yi azaltılıyor. İsterseniz bu tarz sorularda herhangi bir sayı belirleyebilirsiniz. Atıyorum ortadan bir sayı belirleyelim. 555 mesela belirledik. Tam böyle 0'dan 9'a kadar seçeceğimiz rakamların ortasında bir yerde bir sayı belirledim. Böyle de yapılabilir. Birler basamağındaki rakamımızı burayı 2'ye azalttım. 3 yaptım. Yüzler basamağındaki rakam 5 arttırılırsa, bunu 5 arttırırsam 10 oluyor. O zaman burayı 4 seçelim arkadaşlar. 455 olsun. Değiştirdim.
4 yaptım burayı ve değiştirdim. 5 arttırırsam burası 9 oldu. Onlar basamağı ile ilgili bir şey söylememiş ve 5. Bakın 455'ten 953'e dönüştü benim sayım. Ve diyor ki bakın sayı kaç artar? Bazen şöyle sorar. Sayı ne kadar değişir? Ne kadar değiştiğini anlamak için son geldiğimiz sayıdan ilk geldiğimiz sayıyı çıkarırız. 953'ten 455'i çıkarırsam mesela 8, 8, 9 ve 4. 498 artar diyebiliriz. Bu soru zaten kaç artar dediği için 498 artar diyebiliriz. Peki her seferinde böyle sayı mı vereceğiz? Hayır. Arkadaşlar birler basamağı 2 azaltılır dediği için birler basamağının basamak değeri 1'dir. Biz 2'yi 1 ile çarpacağız. Bakın bu birler basamağından dolayı 1 ile çarptık. 2'yi söylediği için 2 ile çarptık. Azalır dediği için de önüne eksi koyuyoruz. Azalır dediği için. Devamı ne diyor? Yüzler basamağındaki yüzler basamağı için 100 ile çarpacağız. 5 arttırılır dediği için çarpı 5, arttırmaktan bahsettiği için artı diyoruz. Bakın bu eksi. Bu ikisini topluyoruz. Sol taraf eksi 2 oldu. Sağ taraf 500 oldu. 500 eksi 2 işlemini yaparsan artı 498 çıkar. Burada artı çıkması bize artar demek oluyor. Eksi çıksaydı azalır diyecektik mesela. İki basamaklı sayı ile rakamları toplamı arasındaki ilişki ile alakalı bir soru çözelim. Rakamları toplamının 7 katı kendisine eşit olan. Bakın duralım. Şurada duralım. Kendisine eşit. Arkadaşlar matematikte bu matematiksel ifadeleri baştan sona kadar okumanızı tavsiye etmiyorum. Belli bir yere kadar gelip anladığınızı hemen matematikçeye dönüştürmeniz gerekiyor. Şimdi bir tık daha ileri gidersek iki basamaklı, bakın buraya da gözümü iliştirdim. İki basamaklı bir sayı belirliyorum. Mesela AB sayısı. Ne diyor? Rakamları toplamının, yani A artı B rakamlarını toplamak demek. İki basamaklı AB ise A artı B. Üç basamaklı ABC ise A artı B artı C demek oluyor rakamları toplamı. A artı B toplamının bunun 7 katıymış. Çarpı 7 kendisine eşit. Evet, kendisi de AB olduğuna göre buna eşit olduğunu anlatmış. İki basamaklı bir sayının diyor ki onlar basamağındaki rakam 4'tür. Evet arkadaşlar, A dediğim yer aslında 4'müş. Hemen A yerine 4'ü yazabiliriz. Yazdık. Görmeseydim bunu mesela A olarak kalacaktı. Tamam, buna göre birler basamağındaki rakam kaçtır? Devamı çok basit. Normal çözümleme yapıyoruz. 4 çarpı 10 artı B eşittir. 7'yi de içeri dağıtıyorum. 28 artı 7B. Burası 40 oldu. 28'i sola, B'yi sağa atarsam burası 12 olur. Sağ tarafta 6B olur arkadaşlar. Her tarafı 6'ya böldüğüm anda da B 2 çıkıyor. İşte birler basamağındaki rakamı sormuştu. B de 2 elde edildi.